Antik Yunan deyince aklınıza ne geliyor? Herhalde demokrasi, felsefe, o bembeyaz mermer heykeller değil mi? Peki, ya size bu parlak medeniyetin ardında insan kurban etme gibi, günah keçisi diye insanları yakma gibi ritüellerin yattığını söylesem? İşte bugün Antik Yunan'ın bu inanılmaz ikilemini, yani meşhur Yunan paradoksunu masaya yatırıyoruz.
İşte zihnimizdeki o meşhur antik Yunan manzarası tam da bu. Akıl, güzellik, sanki her şey Partenon'un sütunlarında vücut bulmuş gibi. Sokrates agorada yürüyor, insanlık adeta altın çağını yaşıyor. Çok güzel bir tablo, kabul edelim. Ama işte bu madalyonun sadece bir yüzü. Ve işte madalyonun o diğer yüzü. Çok daha sarsıcı, çok daha karanlık bir yüz. Bu alıntı var ya, o beyaz mermerlerin, o yüce felsefi tartışmaların ardındaki gerçeği adeta bir tokat gibi suratımıza çarpıyor. Kan, ter, pislik, bambaşka bir Yunanistan'dan bahsediyoruz.
Evet, işte asıl paradoks tam da bu. Yani bir yanda akıl, mantık, felsefe, insan aklının zirvesi diyebileceğimiz bir medeniyet var. Diğer yandaysa inanılmaz ilkel, hatta vahşi uygulamalar. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu parlaklık bu vahşetin içinden nasıl doğabildi? Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım. Baksanıza şu listeye. Mitlerin, o güzel hikayelerin arkasındaki gerçekler hiç de öyle değilmiş. Yani düşünsenize, demokrasinin beşiği dediğimiz Atina'da bereket gelsin diye bir tanrıyı şehrin kraliçesiyle evlendiriyorlar ya da bir salgın, bir felaket olduğunda ne yapıyorlar? Farmakos dedikleri bir günah keçisi bulup bütün toplumun günahını ona yüklüyorlar ve sonra ya taşlıyorlar ya da yakıyorlar. Ve belki de en inanılmazı, bir baba yeni doğan bebeğini istemiyorsa onu öylece bir tepeye bırakıp ölüme terk edebiliyordu. Ve bu yasaldı. Bu o parlak medeniyetin bir parçasıydı, akıl alır gibi değil.
Peki iyi de bu akıl almaz çelişki nereden geliyor? Yani bu ikilik nasıl oluşmuş olabilir? Cevabı bulmak için belki de çok uzağa gitmeye gerek yok. Belki de cevap tam da ayaklarının bastığı toprağın kendisinde. Yani Yunanistan'ın coğrafyasında saklı. İşte o coğrafya bu. Baktığınız zaman engebeli, kayalık, pek de verimli olmayan topraklar. Kaynak metinde burası için harika bir tabir kullanılıyor. Yoksulluk okulu. Gerçekten de öyle. Bu coğrafya, üzerinde yaşayan insanları bir yandan beslemeye çalışırken, bir yandan da sürekli onlarla savaşmış, onları acımasızca sınamış.
Ve bu coğrafyanın yarattığı en büyük etki ne biliyor musunuz? Yunan ruhunu resmen ikiye bölmesi. Bakın, bir yanda dağlar var. Dağlar ne yapar? Ayırır. Her bir şehir devletini, yani polisi kendi küçük dünyasına hapsediyor. Bu da neye yol açıyor? Sürekli bir rekabet, bitmek bilmeyen bir didişme, hatta savaşlar. Ama sonra bir de deniz var. Deniz ne yapar? Birleştirir. Deniz onları Mısır'ın kadim bilgeliğine, Mezopotamya'nın zenginliğine bağlıyor. Yepyeni fikirler, yeni insanlar, yeni mallar getiriyor.
Yani Yunanlılar sürekli bir çekişme içindeydi. Dağların ayırdığı ve denizin birleştirdiği bir halk. Coğrafyanın başlattığı bu gerilim, tahmin edebileceğiniz gibi tarih sahnesinde çok daha büyük, çok daha kanlı çatışmalara dönüştü. Şimdi gelin bu medeniyeti asıl şekillendiren o büyük kavgalara, o büyük mücadelelere bir göz atalım. Yani şunu net söyleyelim, Yunan tarihi hiç de öyle güllük gülistanlık başlamadı. Bölgeye geldiklerinde karşılarında kendilerinden fersah fersah ileride bir Girit medeniyeti buldular. Önce onlardan öğrendiler, hatta haraç bile ödediler. Sonra ne yaptılar? Güçlenince gidip onları yok ettiler. Bitti mi? Hayır, bu sefer kendi aralarında Truva'da olduğu gibi kaynaklar için kanlı savaşlara giriştiler. Ve tam düzeni kurduk derken demir silahlarıyla Dorlar geldi ve her şeyi yerle bir edip onları bir karanlık çağa soktu. Yani sürekli bir yıkım ve ardından gelen bir yeniden inşa döngüsü. Tarihleri bunun üzerine kurulu. Ama dışarıdaki savaşlar ne ki? Asıl büyük savaş içeride, toplumun tam kalbinde yaşanıyordu. Şöyle düşünün, bir tarafta biz soyluyuz, topraklarda, yönetimde her şey doğuştan bizim hakkımız diyen eski aristokrasi var. Diğer tarafta ise deniz sayesinde, ticaret sayesinde zenginleşen, sayıları her geçen gün artan yeni bir sınıf. Zanaatkarlar, tüccarlar, denizciler, yani dimiurgoslar. İşte Yunan tarihini ileriye iten asıl motor, asıl güç bu iç savaştı. Eski düzeni korumak isteyenlerle biz de varız, bizim de hakkımız var diyenler arasındaki bitmek bilmeyen o büyük kavga. Ve işte şimdi geldik en kilit noktaya, anlatımızın merkezine. Yunanistan'ın o dillere destan başarıları, yani demokrasi, felsefe, bilim, bunların hiçbiri gökten zembille inmedi. Bunlar birer mucize değildi. Aksine tam da az önce bahsettiğimiz o kanlı, o zorlu mücadelelerin birer sonucuydu, birer zorunluluktu. Mesela demokrasi. Sanmayın ki bir gün bir filozof oturup ah ne güzel bir fikir, halk kendi kendini yönetsin dediği için ortaya çıktı. Hayır, demokrasi o bahsettiğimiz aristokratlarla yeni sınıf arasındaki iç savaşı bitirmek için bulunmuş pratik bir çözümdü. Ya hep beraber yok olacağız ya da bir uzlaşma yolu bulacağız dediler ve demokrasiyi icat ettiler. Yani demokrasi aslında bir hayatta kalma aracıydı. Aynı şey tiyatro için de geçerli. Tiyatro sadece hadi gidip biraz eğlenelim dedikleri bir yer değildi. Tiyatro, bütün toplumun bir araya gelip en büyük korkularıyla, savaşların yarattığı travmalarla, siyasi sorunlarla yüzleştiği dev bir terapi seansı gibiydi. Sahneye kendi sorunlarını koyup hep beraber çözüm arıyorlardı. Tiyatro, adeta halkın okulu, halkın vicdanıydı. Peki ya bilim?
O da aynı şekilde. Tamamen pratik ihtiyaçlardan, hayatta kalma zorunluluğundan doğdu. Denizciysen fırtınalı denizde yolunu bulmak için yıldızları okumak zorundasın. Çiftçiysen o kıraç topraktan ürün alabilmek için araziyi doğru ölçmek, mevsimleri takip etmek zorundasın. Tüccarsan hesabını kitabını bilmek zorundasın. İşte bilim bu zorundasınların bir sonucuydu. Tanrıların keyfine göre değil, doğanın kanunlarına göre hareket etme çabasıydı.
Ve Aiskhyllos'un bu sözleri aslında bütün bu anlattığımız yolculuğu tek cümlede özetliyor. Gözleri vardı ama görmezlerdi. Her şeyi bilmeden yaparlardı diyor. Bu ne demek? Kendi geçmişlerine, o karanlık, o ilkel zamanlara bakıp biz nereden nereye geldik diyorlar. Cehaletten bilgiye, körlükten aydınlığa geçişin ne kadar önemli olduğunun farkındalar. Ve en önemlisi, bu aydınlığı onlara kimse hediye etmedi, onu kendileri tırnaklarıyla kazıyarak buldular.
Ve bütün bu anlattıklarımız bizi artık kaçınılmaz bir sonuca getiriyor. Hani hep duyarız ya, Yunan mucizesi diye. İşte o çok sevilen, o romantik efsaneyi artık yıkma zamanı geldi.
Şunu bir kez daha ve çok net bir şekilde söyleyelim. Yunanlılar medeniyeti öyle hazır bir paket olarak teslim almadılar.
Aksine onu kendi elleriyle, kendi kanları ve terleriyle sıfırdan ilmek ilmek inşa ettiler.
İşte tam da bu yüzden kaynak metnin yazarı kesin bir dille söylüyor, Yunan mucizesi diye bir şey yoktur. Bitti, bu kadar net. Yaşananlar bir mucize değil, tam aksine coğrafyanın, tarihin ve sosyal çatışmaların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan tamamen insana ait bir inşa süreciydi.
Peki madem ortada bir mucize yok, o zaman ne var? Yunanlıların bize bıraktığı asıl büyük miras ne? İşte cevap bu, hümanizm. Yani insanın kaderini tanrıların ellerine bırakmak yerine kendi aklıyla, kendi çabasıyla dünyayı daha iyi bir yer yapabileceği inancı. İnsan yaşamını koruma, güzelleştirme ve yüceltme fikri. Bu belki de insanlık tarihinin ilk ve en büyük hümanizm projesiydi.
Ve tüm bu hikaye bizi bugüne dair çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer medeniyet mucizelerle değil de zorlu mücadelelerle inşa edilen bir şeyse, peki bizim bugün içinde yaşadığımız medeniyet şu anda hangi çatışmaların, hangi büyük mücadelelerin üzerinde yükseliyor? Acaba yüz yıl sonra geriye dönüp baktıklarında bizim çağımızın motoru olarak neyi görecekler? Sanırım bu hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir soru.